Oyun oynayarak para kazanma mı?
Are you crazy?
Bugün sizlere oyun oynayarak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağız. Evet, yanlış duymadınız. Oyun oynayarak hem eğlenip hem de cebinizi doldurabilirsiniz. İlk olarak oyun oynayarak değil de oyun oynayanlardan nasıl para kazanılır bunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar asıl para ticarette, bilirsiniz bunu. Kime sorarsanız sorun, bakın sokakta rastgele bir insanı çevirin, nasıl kısa yoldan para kazanabilirim diye sor. Sana söyleyeceği şu: ticarete atıl yeğenim. Aynen öyle, ticarete atılacaksın abicim. Bak, popüler oyunları bulacaksın, tamam mı? Bu oyunlara özel tişört, kupa vesaire üreteceksin. Bunlar tasarlaması zaten kolay. Sizin yerinize üretiyorlar ve bunları satışa sunabiliyorsunuz. Ama şöyle bir konu var. Telif sorunu yaşayabilirsiniz. Çünkü bu oyunun hakları, oyunun karakterleri vesaire oyunun geliştiricilerinde, yayıncılarında var. Sizde yok. Telif hakkı size ait değil. O yüzden ne yapıyorsunuz? Fan art tarzında, hani hayran yapımı tarzında böyle yapay zeka kullanabilirsiniz. Orijinal karaktere benziyor ama orijinal karakterin kendisi değil. İlham alınarak bir tasarım ortaya koyabilirsiniz. Yani böylece ödeme derdinden de kurtulabilirsiniz. Bence bu çok akıllı bir yöntem. Hatta bunu yapmak da çok basit şu an yapay zeka sayesinde. Bakın ChatGPT açtık. Burada ne istiyorsak önce şu görsel oluştur modunu açtık. Şu an ne istiyorsak, nasıl bir tasarım istiyorsak onu yazıyoruz, tamam mı? Ardından bunu alıyoruz biz. Bu tasarımı alıyoruz. Gidiyoruz işte Etsy olur, başka platform olabilir. Hiç sorun yok. Eğer Türkiye genelinde hizmet vermek istiyorsanız sadece yerli çözümleri de deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan burada sizin satış yapmanız. İlk başta küçük küçük kazanacaksınız. Ardından böyle olayı çözeceksiniz. Pazara hakim olmaya başlayacaksınız ve gelirinizi daha da arttıracaksınız. Büyüyeceksiniz, büyüyeceksiniz ve oyun sektörü size çalışacak yani baktığınızda. Yani bazı hizmetler var. Sen sadece tasarımı hallediyorsun. Müşteri sipariş veriyor. Oradan firma senin adına ürünü basıyor ve kargoluyor. Müşteri memnun kalınca da ne oluyor? Sana olumlu değerlendirmede bulunuyor ve bu da senin daha çok satış yapmanı sağlıyor. Ürünlerin öne çıkıyor ve bu da ne oluyor? Düzenli olarak bir gelir kapısı yaratıyor.
Güzel para kanka.
İkinci yöntem Twitch, Kick ve YouTube gibi platformlarda yayın yapmak. Ama bu o kadar kolay mı? Değil tabii. Yayın açar açmaz seni binlerce, on binlerce insan izlemeyecek kanka. Böyle de bir acı gerçek var. Ama eğer kankan varsa yayıncı olan falan sana host atabilir. Host atınca, yani izleyicileri senin kanalına yönlendirince ne oluyor? Senin izlenmen artıyor. Daha çok izlendiğin için daha çok öneriliyorsun. Bu sayede ne oluyor? Platform seni daha çok öne çıkarıyor. Öne çıktığın için de ister istemez hem insanların dikkatini çekiyorsun hem markaların dikkatini çekiyorsun. Ve bu da güzel işbirliklerinin, güzel kazançlı iç, iş, iç, iç ne ya? İşbirliklerinin habercisi demektir. Yani birinciyi yanlış söyledin, tamam. İkinciyi doğru söyledin, harika. Üçüncü niye yanlış söylüyorsun? Üçüncü niye söylüyorsun? Niye? Yani bakın bu işin de böyle zorlukları var. Ben şu an yayın yapmamama rağmen böyle zorluklar yaşıyorum. Bir de susuzum abi ya. Su içmek istiyorum. Gidip su içeceğim bir dakika ya.
Üçüncü yöntem e-spor dünyası. Bazı oyuncular oynar, daha sonra siler oyunu, aradan belki birkaç ay geçer, tekrar yükler oyunu oynar ve sanki oyunu hiç bırakmamış gibi aynı performansla devam eder. Kendimden biliyorum, saf yeteneğim bu konuda. Eğim var ya, hiç körelmiyor. Tamam, bıraktıktan sonra bayağı bir zaman geçince tekrar başlarsan ne oluyor? Birazcık alışma süreci falan olabiliyor. Ama şöyle, ilk headshot attıktan sonra kas hafızası geri yüklenmeye başlıyor ve o noktadan sonra sen sen değilsin abicim. Şimdi bunu neden anlattım? Böyle bir yeteneğiniz var madem, bunu değerlendirin dedim yani. Bunu değerlendirin ki para kazanın ve oyun oynamaya devam edin. Çok iyi oyun oynamıyorsundur ama detaylara inanılmaz dikkat ediyorsundur. O zaman bu yöntem sana göre. Beta tester ol. Bunun için birçok platform var. Mesela Playtest Cloud var. Bunun gibi platformlar oyunculara testleri karşılığında ödeme alma fırsatı sunuyor. Hani bazı oyunlar piyasaya sürülmeden önce hataların giderilmesi, kalitesinin iyileştirilmesi gibi konularda geliştiricilere yardımcı oluyorsunuz. Bunun karşılığında da ödül olarak para kazanıyorsunuz. Tam olarak win-win, yani kazan kazan mantığı var burada. Hem siz kazanıyorsunuz hem geliştirici kazanıyor. Beşinci yöntem, oyun içerikleri üretmek. Oyun rehberleri, incelemeler, eğlenceli videolar. Kendi içeriklerinizi oluşturun ve paylaşın. Takipçi sayınız arttıkça gelirleriniz de artar. Ama bu konuda birazcık özgün olmak önemli bence. Mesela şu videoya bakın. Bu videoda G T A serisinde ordunun gelişimine odaklanılıyor. Videoda konuşma bile yok. Sadece olanı gösteriyor. Durum komedisi izledin mi daha önce? Bu tam olarak bunun örneği yani. Bu video tam olarak durum komedisi. Yani arkada birinin işte eski oyunlardaki N P C'lerin birazcık kötü olmasından mizahi şeyler söylemesine gerek yok. Zaten hani videonun kendisi komik. Bu hem bilgilendirici hem eğlendirici kategoriye giriyor ama sen eğlenceyi geri planda bırakıp tamamen bilgilendirici bir şeye de odaklanabilirsin. Mesela herhangi bir oyundaki bir bölümün nasıl geçileceğine yönelik bir rehber videosu yapabilirsin. Ama bu da hani tamamen düz şekilde sunulduğunda birazcık riskli aslında. Çünkü aramalardan gelen insanlar genelde almak istediğini alıyor ve gidiyor. Sana abone olmuyor, seni takip etmiyor. Çünkü hani düz bir şekilde almak istediğini veriyorsun. Seni takip etmesi için de bir neden kalmıyor. Zaten bir sonraki geçemediği bölümde yine bölümün adını yazacak, videodan istediği bilgiyi alacak, tekrar gidecek. Senin videon olabilir karşısına çıkarsa, başkasının videosu olabilir. Başkasının videosunun olma ihtimali de yüksektir. Her videoda birinci sıraya yerleşemezsin. Rakiplerin güçlü olabilir. Yani tehlikeli iş. Yüzünü kullanman lazım bence bu tarz işler yapıyorsan. Yüzünü kullanmıyorsan sesini kullanman lazım. Yani bir şeyler yapman lazım. Ben öyle düşünüyorum. Bence şimdiye kadar gösterdiklerimden en iyisi geliyor. Oyun koçluğu. Oyun koçluğu yaparak çok güzel para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar yeteneğinizi değerlendirin bu şekilde. Bence herkes sizin gibi beş parmağında beş marifet doğmuyor. Bu özel yeteneğinizi değerlendirmelisiniz. Bir diğer yöntem oyun modu geliştirmek ve bunları ücretli olarak satmak. Ama bundan önce güzel bir topluluk inşa etmenizde fayda var. Referans kasmanızda fayda var. Çünkü bu işlerde birazcık güvenilirlik önemli. Tanınmanız gerekiyor. Çünkü bazı insanlar kötü niyetli kişiler insanları dolandırıyor.
Hani size de o gözle bakabilirler. Anlatabiliyor muyum? Bunun için bir güvenilirlik kazanmanız gerekiyor. Aa, X kişisi mi? Çok güvenilir. Ben ondan çok mod aldım zamanında. Sen de almalısın kanka gibi. Kulaktan kulağa pazarlama bunun adı. Bunun gücünü küçümseme. Çok küçümsüyorlar, küçümsemeyin. Zaten bunun bir tık ilerisinde influencer pazarlama. Geniş kitlelere ulaşmayı başaran insanlarla çalışabilirseniz harika satışlar yapabilirsiniz. Modlarınızı satabilirsiniz. Peki bir mod için bu kadar masrafa girmeye değer mi? Ne tür mod olduğuna bağlı ve oyunun ne kadar popüler olduğuna bağlı ve o kişinin takipçilerinin oyun moduna ve oyuna ne kadar ilgili olduğuna bağlı. Yani mesela influencer'la çalışacaksanız influencer'la çalışmanızı tavsiye etmem. İçerik üreticisiyle çalışmanızı tavsiye ederim. O oyun üzerine içerik üretenlerle çalışmanızı tavsiye ederim. Bu daha hedef kitle odaklı ilerlemenizi sağlar ve masraf yapmazsınız yani boşuna. Modunuzu sattırırsınız. Oyun oynayarak para kazanma odaklı, tamamen bunun için hareket eden arkadaşlar. Şimdi kilitlenin ekrana, kulaklarınızı açın, dinleyin beni. Şimdi MOBA oyunlarından ilerleyecek olursak bu oyunlardan elde ettiğiniz kostümler, eşyalar vesaire bunları gerçek paraya dönüştürmeniz doğrudan mümkün değil. Bunları direkt hesapla birlikte elden çıkaranlar var. Bu, bu bazı oyunlarda politika ihlaline neden olabilir. Bazı oyunlarda olmayabilir. Bence siz oyunun politikasına bir bakın. Ona göre de hareket edersiniz. Başka bir yöntem arazi alıp satmak. Ha, he, he. Oyunlardan ümidimizi kestik artık, para kazanamayacağımızı anladık, gittik arazi satın alıyoruz. Öyle mi? Değil. Ben gerçek araziden bahsetmiyorum. Blockchain teknolojisi artık biliyorsunuz ne olduğunu. Axie Infinity gibi oyunlar var. Arkadaşlar bunlar gerçek hayatta olduğu gibi yatırımlar yapıp para kazanmanızı sağlıyor. Bir diğer yöntem karakterleri seslendirmek. Belki şu an ciddiyetin farkında değilsiniz ama yakında insan seslendirme sanatçılarına ihtiyaç kalmayacak. Yapay zeka ile zaten harika doğal seslendirmeler yapılabilecek. Yani bu olmadan önce gidin bence kazanabildiğiniz kadar kazanın. Riot Games Türkçe seslendirmeye önem veriyor ve gerçekten etkileyici sesleri bulup onlarla çalışıyor. O seslendirme sanatçılarıyla çalışıyor. Sizin de böyle seslendirme geçmişiniz varsa, birazcık da referansınız iyiyse sektörde bu işlere başvurun. Siz de seslendirirsiniz, belki bakarsınız kendi seslendirdiğiniz karakteri oynarsınız oyunda. Harika olur bence. Hani kendi sesinizi duyuyorsunuz. Mikrofon basıyorsunuz. O karakterin sesi oha oluyor millet. <laughs> Oyun oynayarak para kazanma yöntemleri aşağı yukarı bu şekilde. Benim önerdiğim yöntemler çerçevesinde kalırsınız, kazanırsınız. Küçük kazanırsınız. Küçük başlarsınız, büyük kazanmaya da devam edersiniz belki. Bilmiyorum artık, motivasyonunuza bağlı. Kendine bir iyilik yap ve bol bol oyun oyna.